Herkesi uyarıyorum. Çok daha kaygan, çok daha kaotik, çok daha karmaşık bir dönem önümüzdedir. Bildiğiniz gibi üçer aylık periyotlarla gerçekleştirilen Avrupa Birliği Devlet Hükümet Başkanları Zirvesi yirmi dört yirmi beş Haziran iki bin yirmi bir'de Brüksel'de yapılmıştır. Bu zirvede Türkiye yine ihmal edilmiştir. Türkiye başlığı altında kabul edilen kararların beklentileri karşılamaktan uzak olduğu açıktır. İnsanlık etik bir çöküş yaşarken, sömürüye ve sosyal adaletsizliğe tepkiler sivrilirken, Avrupa Birliği'nin hala kendi sahasında top çevirmesi bir defa akıl tutulmasıdır. Zirve metninde Türkiye'nin tam üyelik hedefine hiçbir atıf yoktur. Adalet değerlerinden tamamen kopan Avrupa Birliği'nin ülkemizin Doğu Akdeniz'de tek taraflı hareketlerinden uzak durmasını, aksi halde yaptırımların devreye gireceğini söylemesi ileri düzeyde bir tehdittir. Üstelik Türkiye'nin insan hakları ve demokrasi konusunda bir ilerleme iradesi taşımadığı da iddia edilmiştir. Anlaşılan Avrupa Birliği ile ilişkiler düğümlenmiştir. Uluslararası Göç Örgütü'nün iki bin yirmide iki bin iki yüz göçmenin Akdeniz'in sularında boğulduğunu açıklaması, Yemen açıklarında geçtiğimiz hafta batan bir teknede üç yüz kişinin hayatını kaybetmesi, hiç kimsenin, hiçbir insani kuruluşun nedense umrunda değildir. Mazlumlar Avrupa Birliği'nin gündem başlıkları arasında yer almamıştır. Bu çıkar ittifakı para vererek göçmenleri Türkiye'de nasıl tutarım arayış amacındadır. Kılıçdaroğlu geçen haftaki grup toplantı konuşmasında garip bir açıklama yaparak Suriyeli göçmenleri yurtlarına göndermek için ihtiyaç duyulan finansmanı Avrupa Birliği'nden alacaklarını ve kendisine söz verildiğini söylemiştir. Bu neyin sözüdür? Bu söz nasıl verilmiş? Hangi yetkiyle alınmıştır? Türkiye'nin Suriyeli mültecilere konut yapması dahi Avrupa Birliği tarafından kabul edilmemişken Kılıçdaroğlu'nun söz almasını nasıl yorumlamak lazımdır? Gümrük Birliği Anlaşması'nın güncelleşmesi ve iyileştirilmesini Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetiminin inisiyatifine terk eden Avrupa Birliği dürüst değildir, samimi değildir, adil ve demokratik hiç değildir. Dahası Türkiye'nin aleyhine çalışmaktadır. İşbirlikçisi de Zillet İttifakı'dır. Elbette dünya Avrupa Birliği'nden ibaret görülemeyecektir.
A B D'ye üye olduğumuz oldu, olmazsa kendi yol haritamız kendimiz çizeriz. Kendi söküğümüzü kendimiz dikeriz. Başkent Ankara'nın kriterleriyle insanlık aleminde biz de varız demeyi sürdürürüz. Demokrasiyi, hukuku, özgürlüğü, insan hakları değerlerini Türkiye husumetinin anahtar kavramı görenler hiçbir yerde boş durmuyorlar. Şu işe bakınız ki A B D'de Türk Demokrasi Projesi adıyla yeni bir düşman kamp kurulmuştur. Aralarında kimler yok ki? C H P'nin eski Bursa Milletvekili ve FETÖ firarisi Aykan Erdemir'den tutun da Amerika Birleşik Devletleri eski Ulusal, Ulusal Güvenlik Başdanışmanı olan aynı şekilde eli ve vicdanı kanlı John Bolton'a kadar tüm Türkiye muhalifleri demokrasi projesinde buluşmuştur. Bizim evlatlarımız beka mücadelesi verirken elin oğulları kuyumuzu kazmakla meşguldür. Hayret etmemek elde değildir. Türk düşmanları Türk Demokrasi Projesi'nde birleşmiştir. Bu projenin adında Türk ifadesinin olması skandaldır. Çünkü Türkiye düşman olanlar Türk'ün şanlı kimliğini, tarihsel ve mensubiyet ünvanını kullanmaya mezun ve müstahak değildir. Bu şer odağı kendisini şöyle tarif etmiştir. Türkiye'nin son zamanlarda demokrasiden otoriterliğe dönüşmesine cevap olarak oluşturulmuş, kar amacı gütmeyen, partizan olmayan uluslararası politik örgüttür. Partizan değillermiş. Fakat şerefsiz oldukları ayan beyan ortadadır. Bir ara Dalton diye de tanımladığımız sabıkalı kovboy Bolton ise Türkiye'de alarma geçmenin vakti geldi diyecek kadar şizofren belirtileri göstermiştir. Bunlar Türkiye'ye demokrasi getireceklermiş. Kılıçdaroğlu da zamanlamaya, zamanlamaya dikkat ediniz. Geçtiğimiz hafta İstanbul'da yaptığı konuşmada Türkiye'ye dostlarıyla beraber demokrasi getireceğini ifade etmişti. on beş Temmuz'da hükümet devrilirse üzülmem diyen at hırsızı Dalton, alarma geçmenin vakti geldi sözleriyle kime mesaj veriyor? Kimlere sinyal yakıyor? Bu derneğin görünmeyen ismi, paylaşılamayan üyesi olduğundan kuşkulandığımız Kılıçdaroğlu'na yeni bir talimat listesi mi dayatıyor? Alarma geçip de ne yapacaksınız? Neyi planlıyorsunuz? Yeni kaos planları mı devreye sokacaksınız? Bu ne alçaklıktır? Bu nasıl bir ahlaksızlıktır?
Küstahlığın bu derecesi nasıl sineye çekilecektir? Bunlar Türkiye'yi ne sanıyorlar? Hodri meydan, haydi geçin alarma, Allah şahit olsun, geçtiğiniz anda yerin yedi kat dibine alarm vere vere girmeyi peşinen hesaba katın, bunu da göze alın. Öyle yağma yok. Türkiye'de alarma geçmek, yani demokrasi diyerek demokrasi dışı arayışları teşvik etmek, emperyalizmin yerle yeksan edilecek kumpasıdır. Seçimlerin öne alınma taleplerini, İ P Başkanı'nın Rize'deki provokasyonlarını, İzmir H D P'li il binasında yaşanan cinayeti, suç ve terör örgütlerinin faaliyetlerini, FETÖ, FETÖ görünümüyle başını kaldıran Bunak Dalton ve ekibinin sözde demokrasi projesinin ara unsurları olduğunu görüyor ve değerlendiriyoruz. Ülkemizi her türlü müdahaleye müsait hale getirme hususunda bir mücadelenin tedavülde olduğunu öngörüyoruz. Türk siyasetine sürülmek istenen lekeleri, meclisin mehabetini tartışmaya açma girişimlerini bu kapsamda ele alıyor ve Türkiye'nin beka düzeyinde bir psikolojik harekete maruz kaldığını düşünüyoruz. Ne gam ne tasa. Zalimlerin tuzağı varsa Türk milletinin de muazzam bir dirayeti, muazzez bir feraseti, kırılamayacak bir mukavemeti vardır. Onların bir hesabı varsa Allah'ın da bir hesabı vardır. Niyazım odur ki hepsini besmele duymuş şeytana çevirecektir. Değerli milletvekilleri, iç ve dış tehditlere karşı en büyük güvencemiz devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğüne her düzeyde sahip çıkacak milli birlik ve dayanışma ruhudur. Bu ruhun daha da kuvvetlenmesini sağlayan yönetim reformu ise Türk milletinin on altı Nisan iki bin on yedi halk oylamasıyla kabul ettiği Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi, yani Türk tipi başkanlık modelidir. dokuz Temmuz iki bin yirmi bir tarihi itibariyle Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin üç yılı dolmuş olacaktır. Geride bıraktığımız üç yıllık süre zarfında Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi devlet yönetimine denge ve sürat, kuvvetler ayrımına da derinlik ve netlik kazandırmıştır. Dünya siyaset tarihinde kansız, kavgasız, kargaşasız, ilaveten demokratik katılım ve çoğulculuk prensiplerine müzahir bir sistem değişikliği nadiren görülmüştür. İşte Türkiye bunu başarmıştır.
Tarihi müktesebatımızla uyumlu, milli özlemlerle mutabık Türk tipi başkanlık modeli ülkemizin stratejik üstünlüğünü kanıtlamış, demokratik gücünü teyit etmiş, istikbal ve istiklal haklarına bağlılığını tescillemiştir. Yeni hükümet sistemi refah, bereket ve bolluk demektir. Yeni hükümet sistemi huzur, ufuk ve umut demektir. Yeni hükümet sistemi istikrar, irade ve dik duruş demektir. İyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sistem arayışları israftır, iflastır, inkardır, ilkelliktir, hatta izansızlık ve insafsızlıktır. Zillet İttifakı'nı teşkil eden başta İ P olmak üzere bazı partilerin ön, önerilerinde Cumhurbaşkanı makamının tarafsız olacağı ve Cumhurbaşkanının varsa partisinden istifa edeceği kaydedilmiştir. Teorik olarak parlamenter sistemde Cumhurbaşkanının yürütmenin yetkisiz ve tarafsız kanadı oluşturduğu kabul edilmiş olsa da Türkiye uygulamasında Cumhurbaşkanlarının yetkisiz ve tarafsız davranmadıkları defalarca tecrübe edilmiştir. Bu yüzden algı oyunlarına ve aldatma kampanyalarına itibar edecek kimse kalmamıştır. Türkiye'de gerçek dışı tarafsız Cumhurbaşkanı söylemi, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle çürütülmüş, devlet yönetimindeki fiili durum ortadan kaldırılmıştır. Başkanlık sisteminde başkanın partisiz olması gerektiğini söylemek ile parlamenter sistemde başbakanın partisiz olması gerektiğini söylemek eş anlamlıdır. Her ikisi de sistemin mantığı gereği mümkün değildir. Parlamenter sisteme dönüldüğünde Cumhurbaşkanlığının kararname yetkisinin olmayacağını ileri süren partiler ya derslerine çalışmıyorlar ya da saldım çayıra, Mevlam gayıra anlayışındadır. Milleti yanıltarak siyaset yapamayacaklarını, yapsalar bile bu tip bir siyasetin ahlaki olamayacağını zillete düşenlerin çok iyi anlamalarında sonsuz yararlar olacaktır. Bilindiği üzere parlamenter sistemde yetkisiz kabul edilen cumhurbaşkanlarının kanun hükmünde kararname çıkarma yetkisi zaten yoktur. Zillet İttifakı güçlendirilmiş parlamenter sistemi bahane ederek Cumhurbaşkanını Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin seçmesi için hazırlık yapmaktadır.
Ancak Türk milletinin uhdesindeki bu demokratik yetkinin alınması faşist yönetimlere has bir korsanlıktır ve emel sahipleri asla muvaffak olamayacaklardır. Çünkü bunların iktidara gelmeleri hayal ötesi bir beklentidir. Bilhassa İ P'in önerisine Cumhurbaşkanı'nın görev ve yetkileriyle ilgili bölümde Cumhurbaşkanı makamının sadece temsili nitelikte olmayacağı iddia edilmiştir. Bir yanda Cumhurbaşkanı'nın parlamenter sistem gereği tarafsız ve yetkisiz olması savunulurken, diğer yanda temsili nitelikte olamayacağının söylenmesi tam bir çelişki yumağıdır. İp ahlaken, aklen, fikren, zikren ve siyaseten dardumandadır. Hatırlatırım ki parlamenter sistemlerde Cumhurbaşkanları ilkesel, ilkesel olarak yetkisizdir, sorumsuzdur ve tarafsızdır. Eski köye yeni adet getirme hevesinde olanların çırpınışları beyhudedir. Yine İ P'in önerisinde çoğulcu demokrasi başlığı altında öncelikle başkanlık sisteminin gereği olan yüzde elli bir oy yüzdesiyle yürütmenin belirlenmesi eleştirilmiştir. Fakat bu durum yürütme organının meşruiyetini parlamenter sisteme göre çok daha güçlü kılan bir özelliktir. Parlamenter sistemde yüzde otuz ile bir partinin iktidar olma şansı varken, başkanlık sisteminde iktidar olmak için yüzde elli bir şartı gerekmektedir. Ayrıca bu uygulama küçük partilerin ittifaklar içinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsiline imkan tanıdığından çoğulcu demokrasiye daha uygundur. Diyeceğim, ip yine kopmuş, cehalet ve sefaletin esiri olmuştur. İpin görüşüne göre seçim ittifakı yerine sistemi iyileştirme ve güçlendirme adına koalisyon protokolü öngörülmüştür. Koalisyon protokolü teklifi Türk seçim sisteminde bir yenilik değildir. Daha önce de seçim kanunlarında koalisyon protokolü yapılmasına imkan tanınmıştır. Bu konu bir anayasa konusu değil, seçim kanunu konusudur. Madem bu kadar koalisyon protokolü yapmaya meraklılar, o halde milletimizin karşısına çıkıp hangi partilerle, hangi ölçekte ve hangi hedefler çerçevesinde koalisyon yapacaklarını açıklasınlar da bilelim ve öğrenelim.
iki bin yirmi üç yılındaki seçimlere ortak adayla mı yoksa ayrı ayrı mı girecekler? Ortak adayla gireceklerse bu gizemli ve gizli tutulan Cumhurbaşkanı adayı kimdir? Bu kapsamda bir isim üzerinde uzlaşma sağlanmış mıdır? Hadi hükümet oldular diyelim, kabineyi hangi partilerle kuracaklardır? Dostlar Koalisyonunun ana çatısını kimler oluşturacaktır? Zilletin istediği kabine kuruldu varsayalım. Peki Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden dönmek için Türkiye hem halk oylamasına sürüklenmeyecek midir? Değilse siyasi takvim nasıl işleyecektir? Halk oylaması gününe kadar geçen sürede Dostlar Koalisyonu ne yapacaktır? Hiç mi imza atmayacaktır? Ülkede yaprak mı kımıldamayacaktır? Söz gelimi halk oylaması yapıldı ve istedikleri gibi sonuç çıktı. Bu halde yeniden bir seçim yapılması da mecburi olacaktır. Anlaya, anlayacağımız seçimler halk oylamasını, halk oylaması da seçimleri kovalayacak ve Allah muhafaza Türkiye'nin on yılları kaybolup gidecektir. Zillet İttifakı sisli ve sinsi bir gölgedir. Belirsiz bir siyaset köhneliğidir. Ne dediği, ne yaptığı, neyi hedeflediği belli olmayan güvenilmiş siyaset odağıdır. Türk milleti sonu meçhul bir maceraya atılmayacak, emin olduğu, güven duyduğu milli ve yerli siyaset mimarisi olan Cumhur İttifakı'na sonuna kadar destek verecektir. Devletin hükmü şahsiyetini tanımayan, devlet adabını takmayan ve bu suretle İstanbul Kanalı'nın parasını ödemeyeceğim diyen bir şahıstan devlete baş olamaz. İstanbul Kanal Projesi'ni samimiyetle destekliyoruz. Bu proje Türkiye'nin ve İstanbul'umuzun gücüne güç katacaktır. Mezkur projeden dönülmesini, yüklenicilere para ödemeyi rafa kaldıracak her türlü engelleme ihtimalini dikkate alarak yasal bir güvenceye kavuşturmalıyız. Hatta iç su yolları projesi hazırlayarak Kızılırmak'ı esas alan Kızıl Elma İç Deniz Yolu, Yeşil Irmak'ı dikkat alarak Yeşil Kuşak İç Deniz Yolu projelerini hayata geçirebiliriz. Yapılanı yıkmak cinayettir. Varsa gücün, varsa zekan, varsa hazırlığın daha iyisini yaparsın.
Ödemem, yaptırmam, iptal ederim kisvesi altında proje hasımlığına soyunmak müflis siyasetçilerin harcıdır. Dostları tarafından kulağına fısıldanan yalan yanlış bilgi kırıntıları ile çarkı felek gibi dönen bir şahsın zihniyetine bu devletin yönetimi kesinlikle emanet edilemez. Kılıçdaroğlu hazırlanın altı ay içinde iktidardayız diyor. Nasıl olacak bu Sayın Kılıçdaroğlu? Bu altı ayın sırrı, esbab-ı mucibesi nedir? Gündemde seçim meçim yokken iktidara nasıl geleceksin? Sen gelsen gelsen dolduruşa gelip tuzağa düşersin. Muhtemelen dostların sana fazla narkoz vermiş. Suyuna ilacı fazla karıştırmıştır. Bu nedenle sanrı nöbetleri geçiriyorsun, histeri krizindesin, hayaller görüyorsun, düşmana dost muamelesi yapıyorsun. Kılıçdaroğlu bir tarafta öfkenin ve intikamın duygusunun olmadığı bir Türkiye'de yaşamak istediğini söylüyor. Diğer taraftan da hedef kitlesine iktidarla selamı sabaha kesin diye tembihte bulunuyor. Ez cümle diyeceğim şudur. Zillet ittifakı çamurdadır, çukurdadır, çıkmazdadır. Cumhur İttifakı olarak önümüze bakacağız, işimize bakacağız, milletimize bakacağız. iki bin yirmi üçte lider ülke Türkiye'nin doğuşuna hizmet edeceğiz. Onlar duracak, biz koşacağız. Onlar gerileyecek, biz yükseleceğiz. Onlar batacak, biz yayından çıkan ok gibi olacağız. Ve Türkiye Cumhuriyeti'ni yeni, sivil ve demokratik bir anayasayla taçlandırıp Allah'ın izniyle onurlu bir geleceğe taşıyacağız. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken hepinizi bir kez daha hürmet ve muhabbetle selamlıyor. Başarılarla dolu bir hafta geçirmenizi Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun efendim.